Selamlar millet, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, keyfiniz umarım yerindedir. Dostlar bugün geldik abi. Big Bass Hold and Spinner'dayız. 10K bakiye ile geldik. Bakalım bakiyeyi sağlamından, temizinden en kötü iki katı en iyi hale vurgun yapabilecek miyiz göreceğiz. Bugün farklı bir şey yapıyorum. Turbo değil abi. Bugün hızlı spinden oynayacağım. Canım neden öyle bir şey istedi. Bu arada ya da şöyle yapalım. Buradan kayıp veya kazanç fark etmeksizin abi. Free spin dağıtalım ya. Aynen öyle. Kayıp veya kazanç fark etmeden free spin dağıtacağım abi, haberiniz olsun. <clears throat> Şu an yani 3 scatter vermesi zor olsa bile en azından bizi elmaslı bir hold and spinner yapsın ya. Şöyle 10K bir elmasla 3 defa gelse yeterli anasını satayım. Hatta 2 defa gelse bile yeterli bizim için. Yine sokmayacak oyuna. Bildim bir tık. Babacım istemiyorum ya şunları. Gözümsün bir spin'e sok. 2 defa spin'e girme hakkımız var ya. Bir hold spin bir de normal scatter amına koyayım. İkisi de gelmiyorsa siktir git yani. Anana bacına sövdüreceksin en son ya.
Babacım artık şunları istemiyorum. Gözümsün bir spin'e sok. Hangisi olduğu fark etmiyor artık. Anasını sikim fark etmiyor ya. 45'e kadar gelmişiz amına koyayım. En azından insan bir spin'e sokar, herhangi bir fark etmesin. Vermese bile bir gösterir. Onu da yapmıyorsun. Ananı bacını sikeyim senin ya. Hala bana Yusufçuk falan yolluyor. Q yolluyor amına koyayım. Şaka yapıyor olmalısın ya. Neyse abi yapacak bir şey yok. Şunu şöyle kapatıyoruz. All in'i basacağım abi. Hem de hold spin'den amına koyayım. Bastım, yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Güzel, ilki boş. Helal sana amına kodum çocuğu, helal. Aferin sana. Vere vere 150'lik veriyor ya. Ulan şuraya bir 20'lik bir elmas melmas yolla amına kodumun çocuğu. <coughs> Gelen şeylere bak ya. Tokenlere bak amına koyayım. Aferin sana amına kodum çocuğu. Aferin sana oğlum. Aslan oğluşum, aferin sana. Aferin ananı bacını sikeyim senin, aferin.
Yüzden basalım ya, anasını sikeyim. Zaten bir kere de şansımız dönse var ya, gidip adak madak atacağım amına koyayım. Yok ya, anasını sikeyim var ya. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Anasını sikeyim, hiçbir şey yok. Bak. Hareketlere bak. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Hiçbir şey katlayamadık. Şöyle free spin'de patlatayım o zaman. 50 kişiye, pardon çok özür dilerim. 20 kişiye 50 free spin vereceğim abi. Gems Bonanza oyununda geçerli. 400 yap 200 çek şeklinde olacak. Son işlemi etkinlik bonusu, deneme bonusu veya kayıp bonusu olan üyeler bu spinlerden yararlanamayacak. Haberiniz olsun. Dostlarım hepinize sağlıklı, huzurlu, bol kazanç günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça